Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir dakika. Merhaba tekrardan bu haritaya giriyoruz. Bak bak bak. Bugün akşam yüzümü gösteriyorum. Benim öbür videolarımı izlemediyseniz mutlaka izleyin. Zaten artık yüzümü göstermeyeceğim. Özür dilerim öyle size yüzümü göstereceğim dediğim için. Çıkış nerede? Burada. Buraya çıkış nerede? Arkadaşlar burada nerede ya çıkış? Aa, iskelet. Hayır. Hayır. Çapayla yemek yemem lazım. Arkadaşlar bir kalbim var. Görmeyenler için. İki kalbim var. Ama ben nereden çıkacağım arkadaşlar? Hayır. Hayır. Hayır, ben kaçar. Yarım kalp. Öldüm. Hayır, öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar eşyalarımı buldum. Bu çukurdan buldum eşyalarımı. Burayı kapatayım. Hemen kalkanı takayım. Burada demirci yok de herkesin hatırladığına göre öbür videoyu izlediyseniz mutlaka izleyin. Orada ben bir şeylerden bahsetmiştim. Demir kazma ama düzgün maden bulamıyoruz. Biraz odun kazıp gideceğim. Hele odun kazıyoruz ha. Çubuğumuz var ama bir tane. Hop hop hop. Hop, crafting'imiz yok. Mükemmel.
Söyleyeceğim şey, her zaman onurlu yaşayın ve doğru bildiklerinize
Ne? Değil mi? Şimdi.
Çıkmıyor da Raul Jimenez ne yapıyor? Raul Jimenez ne yapıyor?
Şimdi ben nerede olduğunu aldım. Hiçbir fikrim yok. Aa, zümrüt. Keşke köyleri öldürmesek. Bazı köyler burada. Bazı köyleri dündeki videoyu izlemediyseniz orada öldürdük. Aha da burada bir tane köylü. Ekmek alabiliyoruz arkadaşlar. Bir sürü ekmeğimiz var. Kaç tane? 4 tane alabiliyoruz. 26 patatesi. Yok artık. 4 tane, 4 birazcık alalım yani. 24 tane ekmek. Aha da burada samanlar var. Şimdi ana doğru, bende eğer var. Şimdi bir sürü buğday topladık. Bunları çevirelim. Hadi siz, sen de evcilleş. Hop, yavru yavru domuz oluyor oldu. 2 tane patatesim kaldı zaten. Hayır, size vermeyeceğim. Değil mi? Al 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 sana. Benim eğerim var. Sana takabiliyor muyum? Aha da taktım. Dur. Özür dilerim. Özür dilerim. Ha. Ama böyle nasıl bir şey? Envanter. Ama hatta çok çok değişik. Hatta iyi. At bulsam daha iyi lan. Kazmayla öldüreceğim seni. Öl. Öldüm. Keşke balığım olsa. İplerim var mı benim? İpim yok. Ha, 8 tane. 8 tane meşalem oldu. Hadi madene gidelim. Hadi bismillah. Atladık madene. 8 meşaleyi keşke buraya koyabilsem. Hatta bir de böyle deneyelim. Burada bir tek koyabiliyorum. Değil mi? Bir de haritayı. Arkadaşlar Benim şöyle bir huyum. İlla ben 15 dakikada videoyu kapatacağım. Ay, eyvah. Ayvayı yedik. Kılıcım da yok, baltam da yok. Yandık. Bay bay, ben kaçar. Ekmek yapalım. Ekmek. Yemek. Tuz. 6 tane olacak. Balta yapalım ve artık ev yapmaya başlayalım değil mi? Arkadaşlar yorumlara ben neler yapayım bu oyunda, Minecraft'ta neler yapmaya çalışayım? Lütfen yazın ama bugün şöyle bir şey yapacağım. Tabela nasıl yapılır ona bakacağım. Şimdi yarın video taş kılıç yapabiliyoruz. Ama yapmayacağım. Odalardan bu ben şunu yapacağım. Çubuk var ama odun yok. Bugün bir sürü taş kazacağım. Chill, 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 chill. İki tane ve bundan bir tane yapıyoruz. Bugünkü videoda birazcık taş kazıp bir dahakine buraya ben biraz sonraki bölümlerde taş kazıyorum şu an ve mezar yapacağız. Ay. Arkadaşlar ay 12 tane yeter. Yiğit. No.
Bak söyleyeyim sana, madem denk geldi söyleyeyim. Belki çok daha hoşunuza gidecek. Bir insan gerçekten hanımını çok özlemiş, dayanamamış, iftara kadar beklemiş, orucunu hanımıyla da açabilir.
Dünyada her üç insandan biri gizli gaydir. Ben değilim. Bunu sana gönderen kişi de değil. Geriye bir tek sen kalırsın adamım. Üzgünüm. Dünyada
Arkadaşlar şimdi görmeyenler için, bilmeyenler için söylüyorum. Toprak kazıyorum. Ni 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 ni. Bir dakika. Arkadaşlar dünkü videoda, yarınki videoda, bugünkü videodan sonra burada Utku ve Tunay yazacak. Şimdi hazırlıkları yapıyoruz ilk. Belki de yanlış doğru. Şimdi burada üstünü kapatacağız mezarın. Çiçek yapamam çünkü çiçeğim yok. Yemek kasalım biraz. Sanmam ki belki yanlış. Hayır. Arkadaşlar ölmek üzereyim. Hardcore gitmek üzere. Kaç kere gitti de olsun. Bu dördüncü, beşinci gidiş olacak. Ki belki de yanlışı doğru. Yemek yemem lazım benim ya. Yemeğim burada. Yam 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 yam. Arkadaşlar sesini açayım birazcık, değil mi? Ses duyun ha. Hayır. Sesler oldu bu taraf. Birazcık ama size de duyun. Hayır. Gördünüz mü? Birazcık sesini kısıyorum. Bak bak bak. 3 kalbim kaldı. Ne 3 kalbi 3. Ha tamam şimdi 3. Maki yanlış doğru. En sevdiğim.
Bak kavga çıkarsa burada mükemmel olur. Arkadaşlar, ay, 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 ben kaçar ki olmak üzereyim. Bay bay, ben kaçar. Yat. Oha. Geldik. Sanmam ki ben 2 dakika sonra videoyu bitiriyorum. Yarınki videoda Utku yazacak şu mezarda. Ama şu an mezara birazcık da çok yapma olmasını istiyorum. O yüzden birazcık taş kazalım. 4-5 tane. Ve kaç tane oldu? 6. Tam istediğim kadar. Arkadaşlar şimdi mezar yapıyoruz. Sanmam belki de yanlış. İşte ben arkadaşlarımı bu kadar önemsiyorum. 4 tane dur. Bir 4 tane daha alayım. 12 tane yeter bana. Tamam. Arkadaşlar ben herhalde hasta oldum mu diye soranlar lütfen yorum atmayı da unutmayın. Özür. 7 tane. Giremem yine. İnemem yine. Cecem yine. Sanmam belki de yanlış. Yüksek olmaya başladı. Olmaya başladı. Biraz. O canım gitmedi. Tamam. Fotoğraf yapacağım. Buradan taş kazayım. Arkadaşlar yarınki videoda devamı olacak. Hatta birazdan videoyu kapatacağım bir yarım dakika sonra. Şu mezarı bitireyim.
Videoyu kapatacağım. Ee, şimdi burayı yükseltelim. Ve son olarak ve mezarı bitmek üzere. Mezarımız bitince videoyu kapatacağım zaten. Birazdan bitmek üzere. Oy. Evet. Beni seviyorsanız yorumlarda kalp bırakın ha. Bir şey yapmıyorum. Sadece arkadaşlar, ben oyunlara para vermem. Paralı oyunlara falan filan. Dur, oraya atlayabilir miyim ki? Şuraya koy blok. Hop. Şimdi arkadaşlar, yarınki videoda görüşürüz. Ve bay bay.